Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu aile baskısı. Arkadaşlar biliyorum uzun zamandır böyle bir video istiyordunuz. Daha önce çekmiştim ama çok kısa olduğu için ve verimsiz hissettiğim için o videoda sildim. Yenisini çekme ihtiyacı hissettim. Bugün de Anneler Günü ki bilerek getirdim bugüne. Bir haftadır bu videoyu erteliyordum. Elimden geldiği kadar yine küçük de olsa bir anlatacağım. Ondan sonra siz artık yorumlarınızı yazarsınız. Şöyle bir şey var arkadaşlar, kendimden önce örnek vereceğim. Ben hiçbir zaman aileden, ana babadan öyle çok büyük bir baskı görmedim. Şu dönemlerim oldu ama on altı on yedi yaşında liseyi bırakıp açığa geçip bir işe girmek için çok çabalıyordum o zamanlar. Giriyorsun, yapamıyorsun. Sonra ana babadan azar işitiyorsun. Ya millet çalışıyor, sen niye çalışmıyorsun diye bir baskı vardı üzerimde o dönemlerde. E çocuk olduğum için, ergen olduğum için kendimi de savunamıyorum. Gittiğin işte kendini savunamıyorsun, evde savunamıyorsun, dışarıda savunamıyorsun. O dönem benim pasif olduğum dönemlerdi. Dünkü videoyu hatırlayın. Pasif ve ezik olmak. Benim hayatımın en kötü dönemleri oydu. Zaten bana defalarca soruyordunuz abi hayatının en kötü dönemi ne zamandı? Şu geçirdiğim birkaç yıl mı? Hayır. Tamam depresyondayım ama yetişkinim. O dönem on altı on yedi yaşında ufak bir çocuğum ben. Cılızdım bir de <laughs> hakikaten o zamanlar. Kim bana bir şey dese karşılığını veremiyordum. Çünkü sonuçta dayak bile yiyebilirsin. Dışarıdaki dünya öyle çünkü. Kimse sana acımaz. Ama aile baskısı o daha da tehlikeli oluyordu. Mesela ben diyorum ki şu işe gitmeyeceğim. Gerçekten yapamıyorum. Gideceksin. Gitmek zorundasın. İş hayatı böyle. Sen dışarıyı ne zannediyorsun? O kafaya giriyorlardı. Tamam şu an baktığımda şu tarafta haklılar. Bir şey yapmak lazım hayatta. Onu zaten herkes kavramıştır değil mi? Hepimiz birey olarak hayatımıza bir şeyler yapmak zorundayız. Kiminiz sınava çalışıyor, kiminiz farklı bir işe girme peşinde. Hani birçok şey olabilir. Belki aile işiniz vardır. Ama bunların yanında bunun baskısını görmek kadar kötü bir şey yok. Sadece iş konusunda değil. Gelelim sosyal eleştirmenlik kısmına. Biliyorsunuz ki Türkiye'deki ana babalar, arkadaşlar bunu söylemem lazım, büyük çoğunluğu bir şekilde empati yapmıyor. Hani kendileri bile çocukluk yaşamış, ana babaları onlara nasıl yaklaşmış? Hani birçoğu şikayet ediyor ya, bizim ana babamız zamanında böyle yapardı, kulağımızı çekerdi, zorla işe gönderirdi. Biz çocukluğumuzda çok rezillik çektik. Sizi el bebek gül bebek büyütüyoruz, bir de bize böyle mi karşılık veriyorsunuz, sürekli tartışıyorsunuz falan. Adamlar ana babalarından baskı gördüğü için sana da o şekilde yaklaşmak istiyor. Bu cehaletin vermiş olduğu bir şey, zaten onu hepiniz biliyorsunuzdur. Abi ailemiz yani bir ana baba var benim başımda, düşman başına.
Her konuda baskıcılar. Bir kızsın mesela on altı on yedi yaşında bir genç. Sinemaya gideceksin, onu bile sorarlar. Kimle gideceksin? Hani bir erkekle mi gideceksin falan. Akşam sekizden sonra eve geleceksen hiç gelme. Böyle insanlar da var, ana babalar da var. Her türlü konuda baskı. Şu an üniversite sınavına çalışıyorsunuz. Atıyorum şu ana kadar hiç çalışmadıysanız onun baskısını bile göreceksiniz. Bak sen son bir ay kala çalışmaya başladın. O yüzden adam gibi bir not alamadın sınavdan, üniversiteye de gidemeyeceksin. Biz sana baskı uygulamayıp da ne yapalım? O kafaya giriyorlar arkadaşlar. Uygulasalar ne olurdu? Ha bir şekilde belki tamam zorla çalıştırıyorlar. Sen belki sınava girmek istemiyorsun. İstemiyorsun, gerçekten istemiyorsun. Ama bir taraftan seni zorluyorlar. Onların senin üzerindeki baskı ciddi derecede öyle bir boyuta gelmiş ki onlar olmadan karar bile veremiyorsun. Önce onlara soruyorsun. Çünkü acaba ben düşünsem ya annem babam ne düşünür? Hani bir şekilde onlara kendi fikrimi anlatmalı mıyım? Anlattığın zaman zaten dinlemeyecekler, onu da farkındasın. Bir şekilde yine baskı altında kalacaksın. Nasıl iş yerindeki patron gelip de sana daha hızlı çalış diyorsa, onu ben çok şey yaptım. Patrondan sürekli böyle bir şey vardı veya ustadan. Daha hızlı çalışın, aldığınız parayı hak edin. Ben de içimden diyordum ki ulan ayda üç yüz T L veriyorsun bana, aldığın parayı hak etmek ne? Cumartesi, pazar ben okula gidiyordum mesleki açık öğretime. Cumartesi zaten yarım gündü. O gün gitmiyordum. O günün parasını bile adam kesiyordu. Ha bu kadar namussuz insanlar var. Hem öyle bir baskı uyguluyor bana, üç kuruş para verdiği halde yarım günü bile kesecek kadar mal mı desem, cahil mi desem, kötü niyetli mi desem. Bunların baskısı altında kalmak da var. Okul zaten cabası arkadaşlar. Bir de ben bir video çekeceğim ayrı toksik ilişkilerle ilgili. Onun da çok büyük payı var arkadaşlar. Bir kadından veya erkekten baskı görüp de ana babanla kavga edebiliyorsun. Eğer baskıcı bir ana baban değilse bir de daha da kötü hissedersin yıllar sonra. Ulan bir kız vardı hayatımızda. Çekti gitti. Ben zamanında onun için ana babama bile baskı uyguladım. Hani niye bana öyle yaklaşıyorsunuz falan diye. Çünkü belli bir yaşa geliyorsun ya. Mesela ben otuz otuz bir yaşında bir adamım. Artık ana baban da seni hani çocuk olarak görmüyor. Kendileri yaşlanıyor. Bir şey söyleseler ben bağırsam ne olacak? Bu sefer tam tersine dönmüş oluyor arkadaşlar. Çocuk ana babaya baskı uyguluyor. Bir zamanlar onlar sana yapıyordu, artık sen onlara yapıyorsun. Bu bir geri dönüşüm müdür? Yani çocuklar gerçekten o baskı neticesinde yetişkin olduktan sonra ana babaya öyle yaklaşır mı? Bence büyük çoğunluğu yaklaşmaz diye düşünüyorum. Şu an bile ben bakıyorum ya diyorum hani yaşlanacaklar, yanlarında ben olayım. İlla bir yardım ederim, bir güvenceleri olsun. Hani bu kafada da çoğu zaman takılıyorum ben. Madem bana birçok konuda baskı uygulamadılar, istemediğim şeyleri yapmıyorum dediğimde arkamda durdular. O zaman böyle bir anne babayı da bırakıp gitmemek lazım. Zaten yurt dışı fikri de oradan hani benim kafamda biraz aslında yok olmaya başladı.
Orhan gitmene gerek yok. YouTube'da devam et, bak iyi gidiyorsun, en azından emek veriyorsun. Bir şekilde onlar da sana destek oluyor. Bakın arkadaşlar, tek bir gün bile YouTube'da yaptığım, yayıncılığa başladığım dönemlerden beri hiçbir zaman gelip de baskı yapmadılar. Sen böyle ne yapıyorsun falan diye. Hep destek verdiler. Hani bu çocuk hasta zaten, anası ağlamış. Belki bir taraftan öyle düşünüyorlardır. Buna baskı yapabileceğimiz artık bir durum yok. Zaten günde on tane ilaç içiyor. <laughs> Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Benim hayatım da böyle geçiyor. Geldik biraz sizin gibi insanların hayatına. Arkadaşlar, bizim gibi insanların hayatının ne kadar zor olduğunu zaten bütün videolarda anlatıyorum ben. Sınava çalışıyorsunuz. Hayatınızın sınavı. Ki ona da ben çoğu zaman yanlış bakıyordum. Bir insanın hayatı nasıl oluyor da tek bir sınava bağlanabiliyor? Ulan Türkiye'de zaten I, Ö, E, Ö, E, Ö <laughs> yapacaktım böyle bir an, bir dakika. Milli eğitim, yani bu dersleri bir şekilde ortaya koyanlar, sınavları, o sistemi ortaya koyan arkadaşlar, senin hayatını mahvedebileceğini biliyor. Mesela sınav onda, onu beş geçe oradasın, seni içeri almıyor. Bir sene çalışmışsın. Bunu yapanlar var. Ben bir kişi gördüm, böyle bir arkadaş vardı. Giremedi diye ağlıyordu. Kafasını duvardan duvara vuruyordu. Ya diyor şimdi eve gideceğim, aileme ne söyleyeceğim? Sınava bile girmedim. Ya da girmiş gibi yapıp, hani girdiğimi söyleyip yalan söyleyip zamanı geldiğinde ya ben çok kötü puan aldım deyip geçiştirsem mi? Bunu biri bana söylemişti bir ara. Ya dedim hani sana baskı uygulayacaklarsa çalışsaydım böyle olmazdı. Git okulunu iki gün önceden gör, evden iki saat önce çık, sınavını git bir şekilde yap. Bunu da söyleyebilirler, evet. Çünkü ben de çoğu zaman kendime söylüyordum. K P S S'yi bir kere kaçırdım. <laughs> Öyle bir şey yaşadığım için gideceğim okula iki saat öncesinden giderim. Ve belki önceki haftada gider okulu bir görürüm. Aa burada sınava gireceğim falan diye. İşini şansa bırakmayı sevmeyen bir adamım ben. Özellikle o sınavdan sonra. Dedim benim hayatım kaydı resmen. O dönem öyle görüyordum çünkü. Hani ya memur olacaksın ya bir şey olacaksın K P S S ile. Benim için önemliydi. Hayatta yaptığım bir şey yok. O sınav karşılığında sana bir hayat veriliyor. Belki güzel bir işe gireceksin. Ne bileyim memur olmak gibi şeyler geçiyordu aklımdan. Onların baskısını ben görmedim hiçbir zaman. Dedim ben vallahi sınavı kaçırdım. O kadar çalışmıştım. Aylarca çalıştım. Sınavı bir şekilde kaçırmışım. Yani böyle işte. Akşam geçiştirdik öyle. Bir şey de demediler açıkçası. Olur böyle şeyler. Ana babadan bunu duymak lazım. Önemli olan senin hayatın. Olur böyle şeyler. Sınavı da kaçırırsın. Girsen bile kötü not alsan bile sorun değil. Bunlar senin hayatın. Bir şekilde ileri gidiyorsun. Evet, kafanı çalıştırıyorsun. E İlla ki herkesin başına böyle şeyler gelir. Herkes tam anlamıyla perfect, harika hareket edemez ki. Hiçbir şey mükemmelliyetçi yapıyı o devreye giriyor ya. Orada zaten ben patlıyorum.
Bunu her zaman yapıyorum ben. Her konuda öyle olmamak lazım. Ulan otobüs bile gelir. Otobüse bindiğim zaman illa böyle boş güzel bir koltuk olacak. Tenha olacak, oraya oturacağım. Niye? Çünkü hoşuma gidiyor. Temiz görüyorum böyle. Hani ikili koltuklar olduğu zaman böyle sanki yanındaki sana değdiği zaman onun bile baskısına uğruyorsun. Otobüste bile bunu yaşıyoruz arkadaşlar. Oraya da biraz gelin. Ulan sen otobüstesin. Öndeki şoför sürekli bir şey söylüyor. Arkaya geçin, arkaya geçin, arkaya geçin. Yani bir otobüs şoförü bile Türkiye'de sana baskı uygulayabiliyor. Ya da adam biri geliyor, e, kardeşim arkaya doğru geçsene biz e, teyzeyle birlikte oturacağız. Adam gelip beni kaldırıyor. Adamın baskıladığı şeye bakar mısın? Böyle bir şeyi nasıl isteyebiliyorsun? Cahil olduğun için. Bu ülkenin insanının her tarafı arkadaşlar diyorum da neresinden tutarsanız tutun Türkiye'de elinizde kalıyor. Herhangi bir konuda. Geldik ki aile meselesine. <laughs> Aile meselesi diye açtık aile baskını falan. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Baskın dedim de <laughs> öyle bir şey de var çünkü. Evdesin mesela, bir kız arkadaşın gelmiş, zaman geçiriyorsun. Kötü bir niyet yok ortada. Belki film izliyorsundur. Annem babam pat diye eve geliyor, sizi öyle görüyor film izlerken falan. Sonra kız da hani bir şekilde ayağa kalkıyor. Ben artık gideyim moduna giriyor. Ceketini alıyor. Ana baba da bir kenarda duruyor. Demiyorlar kıza sen kimsin, nereye gidiyorsun diye. Gittikten sonra direkt çocuğa baskı uygulanır. Ciddi ciddi bunu ben yaşamadım. Bir geri zekalı arkadaşım vardı. Geri zekalı diyorum çünkü. Adam ana babasına açıklama yapmayı bile beceremiyordu. Ulan dedim kız arkadaşın var. Siz de film izlemişsiniz. Bu kadar. Söyle. Ee, yok diyor, bunu söylersen benim ana babam biraz eski kafalıdır. Zaten hayatları boyunca hep bana baskı uyguladılar. Bir de böyle bir şey söylesem. Kız hamile mi lan yoksa? <laughs> O kafaya girebilirler ciddi ciddi. Çünkü bizim toplum öyle arkadaşlar. Bir erkek kız arkadaş ediniyorsa ve evine çağırıyorsan demek ki onunla evleneceksin. O kafaya giriyorlar. Bunun normal bir aktivite olmadığını bildikleri için sana gelip baskı yapıyorlar. Bu kız kim? Annesini tanıyor musun? Babasını tanıyor musun? Aile ilişkilerimiz hani bir şekilde onlarla görüşelim mi? Hemen baskıya başladılar. Evliliğe kadar gitti. on dakika önce tanımadıkları, hayatlarında görmedikleri bir kız yanlarından geçip dışarı çıktı. Yarım saat sonra evlilik konuşuyorlar. Ay bu çok komik ama ya. Burada bazen düğünler oluyor ya arkadaşlar. Evlenen insanların büyük çoğunluğu yirmi yirmi bir yaşında, daha çocuklar. Niye öyle oluyor peki? Ana baba baskısından. Ya bunlar sevgili de bir şekilde bunların başını bağlamak lazım. Bağlamak. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bizim ülke böyle.
Ulan dünyanın neresine giderseniz gidin, sadece Avrupa değil, illaki ülkelerin kendine göre kültürleri, gelenekleri vardır. Ama bizimki kadar değil ya. Bizim ülke kadar insanlar birbirine baskı yapmıyor. Dini inanç meselesinde de öyle mesela. Hangi ülkeye git sana dini inancını soruyorlar veya umursuyorlar. O Çekyalı kız mesela, ona sordum, dedi ki burada herkes özgür. Millet hani birbirinin inancını sormuyor bile. Kimse hiçbir şey bilmiyor o konuda. Dedim olması gereken bu zaten. Onların üstünde baskı olmadığı için o yüzden böyle çocuk gibi duruyorlar arkadaşlar. Bizim niye bu kadar şeytana benzediğimiz, <laughs> kusura bakmayın burada benzetme yaptım ama onlara kıyasla. Hani benim suratıma bakın mesela, biz niye şeytana dönüşüyoruz? En büyük sebebi yaşadığımız ülke, toplum, ana baba, iş hayatı, öğrencilik hayatı, kadın erkek ilişkisi. Bunların hepsi sıkıntılı olduğu için, herkes birbirine yalan söylediği için, herkes birbirine baskı uyguladığı için böyle. Dünkü videoda ben ne anlattım arkadaşlar? Orayı bir hatırlayın, arkadaş ilişkilerini özellikle. Pasif ve ezik olmanın ne kadar zor olduğundan bahsettim ve insanların sana nasıl baskı uyguladığından da bahsettim. Aslında orada da bu konuya biraz değindim. Adam sana baskı yapıyor. En yakın arkadaşın diyelim, ya ben onu kaybetmek istemiyorum. Bana istediği kadar baskı yapsın. Ne olacak? Ana babam da bana baskı yapıyor, baskı uyguluyor. Olabilir arkadaşlar, her zaman olabilir bu. <laughs> Aile baskısı. Bunlar kadar tehlikeli bir şey yok herhalde. İnsan hayatını kaydırıyor. Ben evin içinde hiçbir zaman böyle konuları konuşmamıştık. Ya siz ne kadar baskıcısınız falan demedim. Veya onlar bana o şekilde yaklaşmadı ki yaklaşacaklarsa şu an yaklaşmalılar. Çünkü artık bana biri bir şey dediği zaman hemen sinirleniyorum. Psikolojik olarak o noktaya gelmişim zaten. Kendimi öyle eskisi gibi tutamıyorum. O zamanlar çok sabırlı ve sessizdim. Ama şu an bana ne gelirse, üstüme kim gelirse ben iki kat üstüne giderim. Niye? Çünkü zerre kadar umurumda değil insanların düşünceleri, fikirleri. Onları umursamıyorum çünkü. O bana baskı uygulayamaz. Abi sen dindar ol. Ne bileyim dini neden terk ettin? Ne demek dini terk ettin? İslam dini birdir, Allah katındadır. E böyle insanlar varsa onlarla nasıl baş edeceğim ben? Bir şekilde ben baskın gelmeliyim. Nasıl aile baskısında sesini çıkartıyorsun? Farklı bir yerde de sesini çıkartacaksın. Kimse gelip de sana dini dayatamaz ki. Bakın bu da bir zorbalık işte. Aile baskısı yanında böyle bir zorbalık da var. Sen kimi görürsen gör, hiçbir şeye inanmadığın için adam sana bir şekilde bir şeyleri zorla dayatma peşinde. Böyle insanlara izin verir miyim ben? Siz de vermeyin. O senin inancın. Kimse baskı yapamaz sana. Ana babam bile.
Onları dikkatli bir şekilde düşüneceksin. Söyleyeceksin. Ben böyle böyle bir şeye inanmıyorum artık. Öyle bir şeyi söylemek zorunda kalırsanız arkadaşlar. Bana soruyorsanız kendinize kalsın. Ergenlik çağında da, yirmi beş yaşında da, otuz yaşında da. Bırak, kimseyle konuşmana gerek yok. Ha benim gibi böyle yayın video çekiyorsanız zaten ben hani her şeyden bahsettiğim için herkes görüyor. Yapacak bir şey yok. Siz hayatınıza böyle bir platforma girmeyecekseniz söylemenizin pek de bir mantığı yok, gerek yok. Hani o baskının altına boşuna girmeyin. Ekonomik özgürlüğünü aldıktan sonra hani hayatta hiç kimseye bağımlı kalmıyorsun ya. O dönem her şeyi birilerine açıklayabilirsin. Ona bir şey demem. Anne babana da açıkla. Sana baskı yapamazlar. Bir saat oturmaya gelmişsin. Gidip, gidip evine gideceksin. Bunları yapmak zorundayız bir taraftan. Kimseden korkumuz olmamalı. Niye insanlar bizi bir şekilde böyle baskılıyor biliyor musunuz? Bu, bu şekilde zorbalığa maruz kalıyoruz. Bir taraftan bizi korkak gibi görüyorlar çünkü. Şunu söylersem acaba benim hakkımda ne düşünür? Ben bunu çok yapıyordum. Empatiden nefret ediyordum. Şu an empati yoksunu bir insana dönüştüm. Karşı taraf ne düşünüyor umurumda değil. Ben kendim için en doğrusunu yapıyorum. Çıkar ilişkisi devreye giriyor işte, rasyonel egoizm. Bana ne faydası var? İlk ben kendi yolumda ilerleyeceğim, bireyci olacağım. Elimden geldiği kadar öncelikle kendime yardım edeceğim. Belki etrafta sevdiğim insanlar varsa onlara yardım ederim. Hiçbir zaman baskı uygulamam. Benim bir çocuğum olacak da ona baskı uygulayacağım. Hiçbir şekilde öyle bir şey yapmazdım ben. Sevgiyle yaklaşacaksınız, korkuyla değil. Bu ikisi zaten arkadaşlar insanın temelinde var. Ya korkutursun ya da sevgiyle yaklaşırsın. Korku aranızdaki ilişkiyi mahveder. Bütün ilişkileri mahveder. Ama sevgi bütün ilişkileri toparlar. Ana babanla da öyle olur. Kız arkadaşın, erkek arkadaşınla da öyle olur. İş yerindeki patronla da öyle olur. Hani ben kol kola girin, halay çekin demiyorum. Hani bir şekilde mesafeli yaklaşmamızın da bir noktada bir anlamı yok. Sevgiyle yaklaş, birbirinizi tanıyın, zaman geçirin. Ben patrona bile o şekilde yaklaşıyordum, karşılığını almıyordum ama o ayrı. Hani diyordum ben kötü bir insan değilim, ben baskıcı bir adam değilim. Senin de öyle olmadığını düşünüyorum. O yüzden bir araya gelmeye çalışıyoruz kafasındaydım. Bazılarına söylüyordum iş yerindeki arkadaşlara falan. Ama yani onlar da çok geri kafalı olduğu için sevgiden, kibarlıktan bahsettiğin zaman anlamıyorlardı. Anlamıyorlar. Adamlar korkuyla yetişmiş, baskıyla yetişmiş. Ana babalarından hep bir şekilde kötü niyetli insanlar tarafından ezildikleri zaman ana babaları da bir bok yapmamış. O çocuk pısırık bir adama dönüşmüş. İşte pasif ve ezik olmanın bir diğer boyutu. Ana baba baskısı.
Ben arkadaşlar baskı bir tarafa, hani sözlü bir şekilde insanın canını yakarsın ve fiziken canını yakarsın. Sözlü olarak insanların canını yakmak fiziken olan acıdan daha fazla. Sen birine bir tokat atarsın çocuğuna bir şey yaptı diye. Ne bileyim bir yumruk atarsın, bir tekme atarsın, bitti. Ama sözlü bir şekilde sen öyle bir şey söylüyorsun ki. Mesela onun kız arkadaşıyla ilgili. O kız orospu, ondan hiçbir şey olmaz falan desen o çocuğun yerin dibine girer zaten. Ulan benim babam kız arkadaşım hakkında ne söylüyor? Bundan daha büyük zorbalık var mı? Adam sürekli baskılıyor çünkü seni. Aile baskısı her yerde devreye giriyor. Özellikle hayatınızda yabancı biri varsa. İlla onların dedikleri olacak. Bu kız bize uyumlu değil, baksana saçı bile açık. Sen nasıl Müslümansın? Bak öyle insanlar da var işte. Doğuda yaşayan, şu an bu videoyu izleyip de doğu illerinde yaşayan insanlar bu söylediğimi rahat bir şekilde anlayabilirler. Adam dinsizin teki, dinsiz köpek. O kafayla bakanlar var işte. Ana baba çocuğunu böyle bir şekilde bastırabiliyor, baskılayabiliyor. Bakın düğün sesi geliyor yine arkadaşlar. Bu bile mesela beni rahatsız ediyor değil mi? Aile baskısı bir tarafa. E bunlar da bana aynı şeyi yapıyor. Bu bir zorbalıktır. Sen benim zihnimi yoruyorsun. Evimin içinde niye bu kadar ses var? Pencere sallanıyor arkadaşlar, pencere. Ciddi ciddi belki düşebilirdi, hani o kadar çok bası açıyorlar ki. Baskı. Ana babaya söylüyorsun bunu. Ya bu ne falan diye. Ne var oğlum? İleride sen de evleneceksin. Belki sen de bunu yapacaksın. Ulan ben öyle bir şey yapar mıyım? Evlilik konusunda ben baskı yapıyorum artık herkese. Aileye de, diğer insanlara da. Evlenecek misin? Neyine güveniyorsun? Çocuk mu yapacaksın? Neyine güveniyorsun? Böyle. Antinatalizm sadece bunu savunmuyorum. İnsanlara da baskı uyguluyorum. Çünkü bir taraftan hoşuma gidiyor, bir taraftan da o küstahlığı göstermek istiyorum insanlara karşı. Belki bir farkındalık yaratabilirim. Ulan bu Orhan belki de gerçekten doğru söylüyordur. Yani o çocuğa baskı uygulayacağız şunu şunu yapmadı diye. Türkiye cehennem gibi bir ülke. Hayat şartları bok gibi. O çocuğu doğurmanın da mantıklı bir tarafı yok. Çünkü doğsa senin istediklerini yapmayacak. on beş yaşında senin boğazını kesebilir. Beni niye bu dünyaya getirdiniz? Bok gibi yaşıyorsunuz. Ben ne yaparsam yapayım sürekli onu yapma bunu yapma, zorbalık, baskı. Bunları söyleyecek tabii ki çocuk. O noktada suçlu olan çocuk değil, sensin. Sensin derken ana baba. Bunu bir şekilde çocuğa göstermemeliydin. İnsan sevdiği insana baskı uygulamaz. Zorbalığını ona göstermez. Sevgiyle yaklaşmadığın sürece hiçbir zaman o çocuk seni sevmeyecek.
Öyle bir anne baba olduğunu düşünsene. Kim bilir siz neler yaşıyorsunuz anne babanızla şu an bile. Geçmişte, şu an, gelecekte. Neler görmüşsünüzdür. Değil mi? Belki evi terk etmişsindir. Belki gidip iş bulamadığın için asker olmuşsundur sırf onlardan uzak olmak için. Onların zorbalığına maruz kaldığın için. Gel gör ki askere gidiyorsun, orada da zorbalık var. Orada da nefret var, orada da baskı var. Sen nereye kaçarsan kaç Türkiye'de özgürlüğünü eline almadığın sürece insanların baskısına maruz kalacaksın. Markette bile sırada duruyorsun, arkadan biri bağırıyor, böyle seni itiyor. O bile sana baskı uyguluyor, zorbalık yapıyor. Ha bunu bile çekiyorsun. Arkadaşlar Türkiye'nin her tarafı öyle. Sadece aile değil. Bu, bu videoda anne babadan sadece bahsetmeyecektim. Bunları anlatıyorum ya. Her tarafta baskı olmasından bahsediyorum ben. Ama en kötüsü aile baskısı. Evin içindeki sana böyle davranıyorsa dışarıdaki davranış çok mu? Demek ki her an herkes istediği insana bu şekilde yaklaşabilir. Anneler gününüzü kutlayın mesela arkadaşlar. Ya size gelip öyle bir şey diyecekler. Ya bak millet anasına babasına ne kadar güzel hediyeler veriyor. Bizim çocuk yanımıza gelip hani bu lafı bile söylemiyor. Anneler günü kutlu olsun. Söylemiyorsa suçu kendinde arayacaksın. Belki o çocuğu sürekli baskıladın. Bir işe gönderiyorsun. İkinci gün gitmek istemiyor. Bir şekilde baskı uyguluyorsun. Tekrar gönderiyorsun. O çocuk o mutsuzluğu senden çıkarmayacak mı zannediyordun? Belki seni anne olarak bile görmüyor. Her anne anne değildir. Her baba baba değildir. Bunu bir türlü insanlar anlayamıyor işte. Anne var, bir de anne var. Demek istediğim, biri iyi gerçekten her şeyi düşünen, bir taraftan kendi çocuğundan ziyade kendini düşünen. Ben bir gün bir örnek vermiştim. Öyle bencil ana babalar var ya, on altı yaşında bir çocuğu var, elinde telefon yok doğru düzgün, kırılmış. Kimseyi arayamıyor. Kadın gidiyor kendine iPhone alıyor, en yüksek modelini. İnsan hani en sevdiği parçasını gider yavrusuna verir ya, hayvanlar bile. Ama böyle bencil insanlar da var. O anneden ne bekleyeceksin? Yani seni düşünmeyip de kendini düşünüyor. Sen onun gözünde hiçbir şey değilsin demek ki. Her şeyin en iyisini çocuklar hak ediyor diyen anneler ortaya çıkmalı. Ben öyle insanları severim. Önce kendini değil onu düşüneceksin. O çocuk da sana ileride baskı uygulayabilir. Bak ben çocuktum, sen gidip kendine her şeyi alıyordun. Bana hiçbir şey almıyordun. Bu adalet miydi yani? Sen böyle bir ana mıydın? Evet. Seni şu an niye seveyim? Sevmek için tek sebebim yok. Böyle işte liste uzar gider. Sabaha kadar saysan orada çocuğun söylediklerini. Annenin büyük çoğunluğu zaten arkadaşlar, annelerin büyük çoğunluğu bunu kabul etmez.
Bir iki kişi var yaşlı benim bildiğim, doğru düzgün analık babalık yapmıyorlar. Çocuklarından bir şey bekliyorlar. Çocuklar da karşılığında diyor ki sen bize ne yaptın? O diyor ben size ne yaptım? Hani sürekli bir kavga var. Ben her zaman neden anne babayı suçluyorum? O çocuk sizin elinizden çıktı. Sen ona nasıl yaklaşırsan o da sana o şekilde gelir. yüzde doksan dokuz bu böyledir. yüzde bir istisna. Bazıları manyak oluyor çocukların. O ayrı zaten, ona bir şey demiyorum. Ama benim gözümde çok yüksek ihtimal böyle. Anne baba çocuk ilişkileri hayatımızın merkezinde ve çok zor. Baskı uygulamayan ana baba çok az var. Türkiye'de yaşıyorsunuz. Senin iyiliğin için sana baskı yaptığını söyleyen ana baba var. Sen okulu kazanacaksın. İlerleyen yıllarda iyi bir iş sahibi olmak için sana baskı uygulayacağız. Sana zorbalık yapmak zorundayız. Biz bir bok yapamadık, bir halt edemedik senin için. Sen bu yolda ilerleyeceksen bir şekilde bir tabak yemeğini veririz, sırtını üfeleriz. <laughs> Ondan sonra sınava yollarız. Ha, böyle ana babadan ne bekleyeceksin? Şu kestiğin tırnak kadar sana faydası yoksa, o insanların senin hayatında olma hani mantığı ne? Tek bir mantıklı tarafı yok. Ben bunu bizimkilere öyle çok yapmıyorum. Siz yapıyor musunuz? Zaten videonun altında kim bilir neler yazılacak. Abi ana babamız çocukluğumuzdan beri bize zorbalıktır, baskıcı bir ailedir. Hiçbir zaman istediğimiz hiçbir şey yapamadık. Mesela kapanmanı söylüyor değil mi? Bir kız anne babası fundamentals yani şey kökten dinci insanlar. Kız on dört on beş yaşında diye saçını kapatmalarını istiyor yani. Türban takacaksın. Belki kız bunu istemiyor ama baskı uyguluyorlar. Bu işin bambaşka boyutu, dini boyutuna girmeyeceğim çünkü dinin temelinde korku yatıyor. Dinin temelinde baskı var. Bunu kime gitsen reddetmez. Özellikle kadın konusunda benim anlam veremediğim kadınlar nasıl oluyor da Müslüman oluyor? İslam dinini net bir şekilde öğrenen, bilen bir insanın Müslüman kalması çok zor. Kadınlar için söylüyorum. Oraya girmeyeceğim. O beni ilgilendirmiyor. Dini boyutu böyle. Ya da farklı cehalet, o da olur. Belki adam Müslüman değildir ama bir şekilde senin hayatını kısıtlıyordur. Bakın bu çok önemli işte. Ana baba senin hayatını yüzde doksan kısıtlıyor. Akşam dışarı sinemaya gidemiyorsun. Erkek çocuğudur o gitsin de kız gitmesin. Oho, böyle kafayla olur mu ya? Ya dışarıda belki zarar görür. Ya arkadaş insanız biz, insanız. İstediğimiz zaman dışarı gidip bir film izleyemeyecek miyiz? Hani onu da mı baskılıyorsunuz bize? O zorbalığı da mı bize gösteriyorsunuz? Oldu olacak hiçbir şey yapmayalım. Böyle odada ölene kadar bu odada yaşayacağız. Benim gibi üç metrekarelik bir odaya sıkışmışım. Niye? Belki zamanında herhangi bir insandan dışarıda bile baskı görmeseydim bu hale gelmezdim. İnsanlardan soğuyorsun.
Mal oldukları için, bir şekilde seni kullanmaya çalıştıkları için sevmiyorsun. Ben de öyleyim. Niye seviyorum? Sevmediğim insana baskı uygulayacağım ama bunu burada söylüyorum zaten. Günlük hayatımda da yapıyorum. Dışarıda beni bir şekilde zorbalığa uğrarsam, beni ezmeye çalışırlarsa, baskı uygularlarsa ağızlarına tükürürüm. Hiçbir şeyden korkum yok. Ben dışarıda mıyım? Bana zarar mı vereceksin? Gel. Gel bakalım kim zarar görüyor. Ben elimden geldiği kadar her zaman bu yolda ilerliyorum. beş altı senedir özellikle. Karşımda kim olursa olsun beni tartışırken bastıramaz, baskılayamaz, zorbalık yapamaz. Özellikle din konusunda ve siyaset. Ama din daha çok konuşulduğu için inanç, o daha da tehlikeli olabiliyor. Ağzına sıçarım öyle bir adam benim karşıma gelse. Kimse sana, bana baskı uygulayamaz. Anan baban dahi olsa sana sevgiyle yaklaşacak, korkutarak yaklaşıyorsa onlardan da bir halt olmaz. Umarım bu video biraz da olsa işinize yarar. Sabahın erken saatlerinde çektiğim için arkadaşlar biraz kafam yerinde değil. Umarım söylediklerim bir şekilde size geçer ki geçeceğini düşünüyorum. Sabahları çekmek istemiyorum video ama bazen denk geliyor. Pazar olduğu için bir de gündüz. Hani ilerleyen saatlerde belki düğün de var, çok ses gelir diye erken çekmek istedim. Videonun altına görüşlerinizi yazın. Ben de okuyup yorumlarım. Onun dışında kesit olarak paylaşın. Beğenebilirsiniz ki videoyu beğenmek zaten şeye de çıkarıyor. İzlemek, beğenmek, yorum yapmak. Bunlar videoları ana sayfaya düşürüyor insanların. Benim için çok büyük desteğiniz olur. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bütün sağlam ana babalara selam olsun. Eyvallah.